Spor yapın, kitap okuyun, planlı hayat yaşayın. Bunları hepsini unut. Bu videoda hemen başlayabileceğiniz 5 alışkanlığı sizinle paylaşacağım. 2024'e yeni bir sen ile adım atmaya hazır mısın? Videoya beğeni ve yorum bırakmayı unutmayınız. Okul ödevlerini, alışveriş listesini ya da iş yerindeki notlarınızı saymazsak eğer, en son elinize kalem alıp bir şeyler yazdığınızdan ne kadar geçiyor hiç hatırlıyor musunuz? En son aklınızda olanları kağıda döktüğünüzden ne kadar geçiyor? Günümüzde gerçekten karma karışık bir hayat yaşıyoruz. Hayallerimiz, hedeflerimiz, yaşam ihtiyaçlarımız, sorunlarımız hepsi ışık hızı ile aklımızdan geçiyor. Hele ki canınız bir şey sıkkınsa ya da karşınıza çıkan yeni bir sorunla uğraşıyorsanız her saniyede gel gitte olan karışık düşüncelerle baş etmek zorundasınız ve bu gerçekten çok yorucu ve zor. Bende de tabii ki aynı şeyler oluyordu gibi söyleyebilirim çünkü çok karanlık bir günlerde bir dosttan, hatta YouTube sayfası olan bir dosttan yeni bir şey öğrendim. O dost şöyle dedi. Önüne bembeyaz bir kağıt koy. Eline de kalem al ve aklında olan düşünceleri birer birer tüm detayları ile kağıda yazmaya başla. Bu düşünceler senin aklındayken hepsi birdenbire karma karışık bir şekilde sırasız, önemli olan ya da olmayanı böyle 10 saniyede gelip geçiyor senin aklından. Ve sen yoruluyorsun. Ama o düşünceleri bir elektrik enerjisi gibi düşün, bir su gibi düşün. Şimdi sen o düşünceleri aklından alıp böyle kağıda dökeceksin. O kafandan böyle dudak kısmına geliyor, boynundan geçiyor, omuzundan, kolundan ta gelip parmaklarına kadar, sonra kaleme, kalemden de kağıda dökülüyor. Sanki birisiyle dertleşmişsin gibi oluyorsun. Ve bu süreç ne kadar sürüyor? Aklımızda ışık hızı ile böyle çabucak bir şekilde gelip giden düşünceler yavaş yavaş şuradan şuraya geçmek zorunda kalıyor. Ve ben 10 saniyede düşündüğüm düşünceleri, sorunları, ihtiyaç, hayal, hedef her şeyi belki bir saatte, 2 saatte yazmak zorunda kalıyorum. Çünkü aklımda olanları çok hızlı bir şekilde düşünebiliyorum ama o kadar hızlı ben yazamam. Şimdi ben bu düşünceleri birer birer sırayla en önemliden önemsize kadar aklımdan alıp şu kağıda döküyorum. Doğru mu? Hemen sakinleşmeye başlıyorsun.
Gerçekten öyle bir his geliyor sana, öyle bir duygu var. Bilimsel olarak söylüyorum. Ben bu yöntem ile zihnimi sakinleştiriyorum. Size dedim ya, ben çok karanlık günlerde bu yöntemi denedim. İlk deneyimde belki o kadar anlamadım. Hani ne oldu acaba, etkiledi mi etkilemedi diye. Ama alışkanlık haline gelene kadar sakinleşmeyi hissettim kendimde. Şimdi her zaman aklımda çok şey gelip geçerse hemen yazıyorum, sıralıyorum. Hani hangisi daha önemli, hangisi için çözüm var, hangisinde yok, ne yapmam gerekiyor? Her şeyi not olarak böyle yapıyorum, çözüm buluyorum, sorunları çözüyorum ya da hedefse eğer hedefe ulaştıktan sonra böyle işaretliyorum ve bu bana çok iyi geliyor. Ben zihnimi sakinleştirmek için sigara ya da alkol kullanabilirdim ama yazmayı tercih ettim. Sigara ve alkol kullanmak zararları var. Arkadaşlar size öneriyorlar, siz de deniyorsunuz. Ben zararsız bir şey tavsiye ediyorum size. Kaç kere deneyin. Eğer gerçekten etkilemiyorsa sizi bırakın. Zararı da yok ama faydasını eminim ki göreceksiniz. 2023'te stres ve gerginlikten dolayı vermiş olduğunuz yanlış kararların yüzdesi kaç? Siz de aynı benim gibi eminim ki yaşamışsınız. Bir olayın tam ortasındasınız. O olayın özü olmuşsunuz. Böyle kaybolmuşsunuz içinde. Bu olaydan da bir an önce kurtulmanız gerekiyor. O atmosferde zaten doğru karar vermek de çok zor. Acaba kararım doğru mu, yanlış mı, sağlam bir karar mı? Gerçekten bilemezsiniz. O yüzden gidip de başka insanlardan destek alırsınız. Danışırsınız onlara. Onlar sizin yerinize karar verirler. Size danışmanlık yapıyor gibi oluyor da ama gerçekten onlar sizin yerinize karar verirler. Siz de ondan, bundan, arkadaştan, kardeşten, aile, akrabalardan aldığınız önerilere göre işi yürütüyorsunuz. Peki neden? Çünkü onlar dışarıdan gözlemliyorlar olayı. Onlar dışarıdan bakan gözler. Olayı dışarıdan gözledikleri için gerginsiz bir şekilde sağlam bir kafayla karar veriyorlar. Düşünüyorlar sizin yerinize. Tabii bu durumda Allah iyi niyetli birileri karşımıza çıkarsın da. Peki buraya kadar herkes katılıyor gibi görünüyor. Çünkü hepimizin yaşadığı şeylerdir bunlar. Ama nereye kadar başkaları bizim yerimize düşünecek? Başka insanlar ne kadar bizim kadar konuya hakim olabilirler? Bazı konularda o konuyu başka kişilerle paylaşmak ne kadar doğru olabilir? Çünkü bazı konular sır gibi. Bir kişiye daha söylersem rezil olurum. Çok rezil olabilecek durumlarda da başka insana söylüyorum. Alışkanlık tabii.
Ve o da gidip başkalarına söylüyor ve ben gerçekten artık kimsenin yüzüne bakamam. O yüzden de bizim başka çare bulmamız gerekiyor. 2024'te yeni bir alışkanlık bulmamız gerekiyor. Bizim rol değiştirmemiz gerekiyor. Bir örnek ile bu alışkanlığı size anlatmak istiyorum. Bazen hava şartları çok değişik. Kara bulutlar geliyor, çok yağışlı bir hava var ya da fırtınalı hava gelecek diye haberlerden duyuyoruz ya da gerçekten fırtına görüyoruz biz dışarıdan. Kara bulutlar gelecek diye ölecek miyiz? Hayat bitti mi? Hayır. O kadar gördük ki hayatımızdan, çocukluğumuzdan beri kara bulut gelir, biraz kalır ve geçer. Ben o kara bulutların ya da fırtınanın geldiğine göre belki önlem almam gerekiyor. Randevularımı iptal ederim. Arkadaşlarımla buluşmak istersem eğer dışarıda plan yapmışsak onu eve aktarırım. Yani böyle bir şeyler yapabilirim önlem almak adına. Peki hayattaki olaylara da kara bulut gibi baksak? Bir gün gelir, biraz kalır ve geçer gibi düşünsek? O yüzden hayatımızdaki olaylarda da dışarıdan dimdik durup da olaya bakmamız, gözlemci olmamız daha sağlam değil mi? Ne yazık ki biz hayattaki olaylarda olayın içinde olmamızı <laughs> geçti. Daha olayın özü oluyoruz biz. Ve artık dünyaya o kara bulutların arasından bakıyoruz. Hatta kendimiz bir kara bulut oluyoruz bile ya. Eskiden derler ki markete aç karına gidilmez. Sen markete aç karına gidersen her şeyi alırsın orada. Çünkü sadece karnın aç değil, gözün de aç. Hani karnın sadece bir pilav yese ya da bir ekmek yese doyar da ama o an sen açlığından dolayı şöyle düşünüyorsun. Ekmek de yiyeceğim, pilav da yiyeceğim, bak yumurta da alayım, onu da yiyeceğim. Her şeyi birdenbire istiyorsun. Çünkü gerginsin, açsın. Gerginlik de aynı şey. Sen gerginken karar veremezsin. Çünkü gerginken karar vermek istediğimizde şöyle düşünüyoruz. Şunu da yapayım, onu da yapayım. Ay o adama da söyleyeyim, bundan destek alayım, ne yapayım? Bir de gerçekten %50 biz yanlış yapıyoruz. O olay geçtikten sonra kendi kendimize diyoruz ki keşke bunu yapmasaydım, keşke o adama söylemeseydim, keşke daha sağlam bir karar verseydim. Öyle değil mi gerçekten? O zaman kendimize söz veriyoruz. Bundan sonraki olaylar için olayın içinden hemen çıkıyoruz. Sanki bu olay başkasına olmuş gibi bakmamız gerekiyor.
Gözlemci olmamız gerekiyor. Hatta iki kişi olabilirsiniz. Ben kendimi örnek olarak söyleyeyim size. Bir olay oldu, çok kötü bir şey hayatımda oldu. İki Sara oluyorum. Bir Sara olayın içinde, bir Sara olayın dışına çıkıyor. Olayın dışındaki Sara mentor olarak rol oynaması gerekiyor. Gerçekten bir mentorluk yapmam gerekiyor benim içteki Sara'ya. Olaya bakıyorum dışarıdan. Sara ne yapması gerekiyor? Konuya göre onun hangi karar alması gerekiyor? Ve ona destek veriyorum. Sanki yabancı bir kişiymişim gibi ve ben gitmişim de ondan destek almışım gibi. Gerçekten öyle olmamız gerekiyor. Ve bu olay içindeki detaylar sır olsa ya da olmazsa sadece kendimizin arasında kalıyor. İki Sara'nın arasında kalıyor. Sağlam bir şekilde kararımı vermişim. O olaydan kurtulmuşum. İstersem eğer diğerleriyle paylaşırım, istemezsem de paylaşmam. Çünkü artık diğerlerinin danışmanlığına ya da desteğine ihtiyacım yok. Tabii bu durumlarda daha sakinleşmeye başlıyorum ve daha sakin bir Sara oluyorum. Hayatta sadece bir kişi olarak yaşamalıyız. Bunu herkes çok iyi biliyor ve ikinci kişi olmak artık olur. Oluyor. Olmaz diyenler yanılacak. İkinci bir kişi yaratmak gerçekten imkansız değil. Ben kendimden bilirim bunu. Bana Allah bir can hediye etti. Bir Sara verdi bana. Ben bu Sara'dan iki tane daha yarattım. Şimdi hikayemi sizinle paylaşacağım. Ben İran'dayken tabii ki de Farsça konuşurum. Ve İran'ın kültürüne göre, kurallarına göre öyle devam ediyorum hayatımı. İngilizceyi çok iyi bir seviyede öğrendikten sonra hayatıma yeni kapılar açıldı. Artık yabancı ülkelere gittiğimde o eski Sara değildim ben. Gerçekten o İran'daki Sara değildim. Bana açılan kapılar, iş fırsatları, yeni arkadaşlıklar ve sayamayacağım yeni konular bana yeni bir hayat armağan etti. Sadece İngilizce öğrenmek vasıtasıyla. Ondan sonra Türk Dili ve Edebiyatı bölümünü kazandım. Mezun olduktan sonra ya da Türkçe öğrenirken bile bambaşka bir Sara ortaya çıktı.
Ben Türkiye'ye yaşamak için geldiğimden sonra gerçekten o yeni Sara'yı hiç tanıyamıyordum. Sanki yeni doğmuş biri, yeni alışkanlıklar, yeni arkadaşlıklar, yeni kültür. Çünkü ben Türkiye'nin yani Türkçe sayesinde aslında ta kültürüne kadar geçtim ben. Her şeyi öğrenmek istiyordum. Böyle çocuk merakım vardı benim. Çünkü yeni bir dünyaydı benim için. Yeni insanlardı ve orada yaşamak istedim ben. Yaşayınca da sen onlar gibi olmaya başlıyorsun istersen eğer. Beni bilenler, beni tanıyanlar bunu bilirler ki herkes bana şöyle der: Sen Türkiye'deyken başka Sara'sın. Senin giysilerin, senin konuşma tarzın, senin iş çerçeven, yani her şey başka. İran'dayken de başka. Mesela Dubai'ye gittiğimde de başka. Ben 3 tane Sara yarattım. Sadece yabancı diller sayesinde. Bunu inanın ki eğer ben İngilizce ve Türkçe bilmeseydim hiç çalışamazdım. Çalışsaydım eğer de normal bir memur olacaktım. Asgari ücret alacaktım, o kadar. Ama ben yeni bir Saralar yarattım. Siz bir an önce telefonlarınıza bir uygulama indirin ya da YouTube'dan istediğiniz, sevdiğiniz yabancı dili öğrenmeye başlayın. Özellikle Avrupa Birliği ülkelerinde yabancı dil bilen insanlara kapılarını açmış ve çok güzel iş fırsatları var. Bu fırsatı bu yıl kaçırmayın. Bence bu sene çocuk merakımızı artırmamız gerekiyor. Nasıl ki çocuklar her şeye neden, niye, nasıl böyle oldu diye soruyorlar, biz de böyle olmamız gerekiyor diye düşünüyorum. Günümüzde normalleşen birçok şey var. Ben çocukken bayramların başka bir kokusu vardı. Yeni yıl hazırlıkları başka bir şeydi. Gerçekten o duygu, o koku, o his gitmiş artık, benim için yok. Yeni kitaplar, hatta ayakkabılar bile o kadar sevimliydi ki, o kadar güzel bir kokusu vardı ki keşke o günler geri gelse diye düşünüyordum ama bu sene kendim için böyle bir şey yapacağım. Artık çocuk merakımı artacağım ben. Dışarı çıktığımda bulutlara bakarken ay bu bulut ne kadar güzel, neden beyaz, neden pamuk gibi diye kendimden soracağım. Çiçekleri içten koklayacağım. Yeni bir ayakkabı aldığımda onu kucağıma alacağım. Seveceğim böyle, ay sen benim yeni ayakkabım mısın diye söyleyeceğim. Şimdi yeni yıla çok az kalmış ve bence keyfini çıkarmamız gerekiyor. Daha az fotoğraf, daha çok keyif kaydetmemiz gerekiyor. Sosyal medya sayesinde sadece başka insanlara yaşıyoruz. Sadece görüntü var ve iç boş. Sadece bir sene şu görüntüyü kaldırsak da içte bir keyif alsak olmaz mı? Bu sene çocuk olmamız gerekiyor. Çocuk keyfini artırmamız gerekiyor. Bu sene dünyayı çocuk merakınızla yeniden keşfedin.
Diğer tavsiyelerim belki içten ya da duygusal olabilirdi ama bu tavsiyem bilimsel bir şey ve eğer ki alışkanlık olarak hayatınıza dahil ederseniz gerçekten bir sene sonra benden teşekkür edersiniz diye düşünüyorum. Çünkü benim için de çok faydalı oldu. İşimizde, hayatımızda yaratıcı olmamız gerekiyor ve bu hissi kendimizde güçlendirmemiz gerekiyor. O yüzden zihnimiz dünyaya daha da açılması gerekiyor ki onun sonucu yaratıcılık olsun diye. Bunun için kurslara kayıt yapmak ya da Instagram'da gezmek, hani yeni videolara bakmak falan, bunlara hiç gerek yok. Günde sadece yarım saatten başlayın yürümeye. Ona bir saate 2 saate de artın. Gerçekten sonucu göreceksiniz. Bilimsel olarak yürümenin mucizevi etkilerini size söyleyeceğim. Yürümek size kendinize odaklanma fırsatını verir. Kendinizi bir düşünürsünüz. Kendinizi tanımaya başlarsınız. Sen kendini ne kadar daha fazla tanırsan yaratıcılık bölümün, yani kafandaki yaratıcılık bölümü daha da çalışır. Ve yürümenin ikinci etkisi yaratıcılık duygumuzu, yeteneğimizi artar. Streslerimiz azalır. Özellikle doğa yürüyüşlerinde gerçekten stres atarız biz. Ve en önemlisi de düşünme kapasitemiz artar. Araştırmalara göre yürüyüş yapan insanların daha fazla düşünme kapasitesi var. Daha fazla işlere ya da hatta olaylara hakim ve odaklanabilirler. En kolay, bedava ve her zaman yapabileceğiniz egzersiz yürüyüş yapmaktır. Bundan eminim ki 2024'e yeni bir sen ile adım atacaksınız ve kendinize zaman ayıracaksınız, kendinizi daha çok seveceksiniz. Ben de sizi çok seviyorum.